Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda komşuluk hakları ile ilgili hususlar arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Komşuluk İslam kardeşliği haklarını içerdiği gibi başka bir takım haklar da içermektedir. Bu bakımdan Müslüman bir komşu her Müslümanın sahip olduğu umumi hakların dışında bir takım haklara daha sahiptir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Komşular bir hakkı olanlar, iki hakkı olanlar, üç hakkı olanlar olmak üzere üç sınıftır. Üç hakkı olan komşular Müslüman ve soyca akraba olan komşulardır. Böylelerinin komşuluk, İslamiyet ve akrabalık hakları olmak üzere üç hakkı vardır. İki hakkı olan komşu Müslüman komşudur. Bu komşunun hakları komşuluk ve Müslümanlık haklarıdır. Bir tek hakkı olan komşuya gelince bu putperest komşudur. Dikkat edilmelidir ki Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam yalnızca komşuluktan dolayı putpereste bile bir hak vermiştir. Her zaman veciz ifadelerde bulunan Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şu hadisi şerifte komşu hukukunu en geniş ve en veciz bir şekilde beyan ederek bize adeta komşuluğun sınırlarını çizmektedir. Komşu hakkının ne olduğunu biliyor musunuz? Senden yardım istediğinde kendisine yardım etmeli, yardımına muhtaç olduğunda esirgememelisin. Senden borç istediğinde vermeli, fakir düştüğünde onu geri almamalısın, hastalandığında ziyaret etmeli, öldüğünde cenazesine katılmalısın. Kendisine bir hayır isabet ettiğinde tebrik etmeli, başına bir musibet geldiğinde onu teselli etmelisin. Eğer izni yoksa evini, hava almasına mani olacak şekilde onun evinden yüksek yapmamalısın. Ona eziyet vermemelisin. Bir meyve aldığın zaman ona da hediye etmelisin. Eğer bunu yapmayacaksan aldığın şeyleri evine gizlice götürmelisin. Sakın çocuğun onu eline alıp dışarıya çıkmasın. Çünkü komşunun çocuğu görüp rahatsız olur. Yemeğinin kokusuyla onu rahatsız etme. Yemeğinin kokusunu komşusuna ancak ondan kendisine ikram etmek şartıyla hissettirebilirsin. Bunu söyledikten sonra şöyle devam etti. Siz komşunun hakkı nedir biliyor musunuz? Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki komşusunun hakkını tam manasıyla ancak Allah'ın lütfuna mazhar olan kimseler yerine getirebilir. Dikkat ediyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisin başına ve sonuna iki aynı soruyu koymuştur. Bu soru ile adeta önce zihinleri uyarmış, dikkat kesilmelerini sağlamıştır. Evet, bu öyle bir hak ve hukuk ki bu konuda zihinler sanki önce önemli bir uyaran tarafından uyarılacak, söylenen söylenecektir. Allah Resulü de öyle yapmış ve hem başta hem de sonda siz komşunun hakkı nedir biliyor musunuz? Muhteşem sorusuyla bu hazırlığı en güzel şekilde yapmıştır. Değerli dostlarım, insan, özellikle günümüz insanı hayatını en yakın akrabalarıyla değil, kapı komşusuyla birlikte yaşamaktadır. Özellikle gurbeti mekan tutan insanlar yılda bir iki kez, belki 3-5 yılda bir kez annesini, babasını veya kardeşlerini, amca, hala ve dayı çocuklarını görmektedir. Ama ya kapı komşusu, onunla günün her saati karşılaşma imkanı var. En ufak bir acıda, sızıda ilk olarak onların haberi oluyor, En ufak bir ihtiyaçta ilk onların kapısı çalınıyor. Hal böyle olunca da en fazla dikkat edilecek husus komşu hakkı oluyor. Dolayısıyla günün her anında komşusuyla bir tür ilişki içerisinde olan insanın en çok münasebeti onlarla yaşanıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Nisa suresinde komşuluk hakkı ile ilgili olarak şöyle buyurmaktadır. Nisa suresinin 36. ayetinde mealen, yalnız Allah'a ibadet edip ona hiçbir şeyi şerik yapmayın. Anneye, babaya, akrabalara, yetimlere, fakirlere, yakın komşulara, uzak komşulara, yol arkadaşına, garip ve yolculara, ellerinizin altındaki köle, cariye, hizmetçi, işçilere de güzel muamele edin. Bilin ki Allah kendini beğenen ve övünüp duran kimseleri sevmez. Ayet-i kerimedeki uzak komşu, evi uzak olan veya akrabalık ve din bağı olmayan komşudur. Yakın komşu ise evi yakın veya akrabalık ve din bağı olan komşu demektir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Cebrail bana komşuya iyilik etmeyi tavsiye edip durdu. Neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak sandım. Peygamberimiz Ebu Zer'e şöyle demiştir. Ey Ebu Zer! Çorba pişirdiğin zaman suyunu çok koy ve komşularını gözet. Bu hadisler Buhari ve Müslim'de geçiyor. Değerli dostlarım, bu haslet ne kadar bizden ve bize göre. Ama ne yazık ki binalar, apartmanlar dikilip evler birbirine yaklaştırıldıkça sanki insanlar arasına görünmez, hissettirmez, duyurmaz duvarlar çekiliyor. Bir çorba suyunda bile komşuyu gözeterek suyunun çok koyulmasını isteyen bir din ne kadar huzur dolu bir toplum istemektedir. Takdir edilmelidir. Günümüzde dairelerin mutfakları birbirine santim santim yaklaşmış durumda. Bu yapılar içerisinde yaşayanlar her türlü zevk ve safa içerisinde bir hayat yaşayabilmektedirler. Bunun için yaptıkları yemeklerin kokusundan rahatsız ettikleri komşularına bir kaşık bile bir şey vermemekte, belki vermeyi akıllarından bile geçirmemektedirler. Bunun da ötesinde çok daha acı bir durum vardır ki alt alta yan yana yaşanan bu dairelerde hastalık ve ölüm gibi önemli olaylardan bile habersiz bir hayat yaşanabilmektedir. Aramızda Allah Resulü'nün muhteşem sözlerinin dolaşmasını istiyorsak bir kaşık çorba bile olsa komşumuzu gözetmemizi emir buyuran o en güzel ve asil insanın aleyhissalatü vesselam sözlerini yerine getirmeli ve komşularımızı sırf o istiyor diye, sırf Kur'an emrediyor diye gözetmenin yollarını aramalı ve bulmalıyız. Komşuluk hukukunu anlatan en çarpıcı ifadelerden biri Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyuruyor. Vallahi iman etmiş olmaz. Vallahi iman etmiş olmaz. Vallahi iman etmiş olmaz buyurmuştu. Sahabiler kim iman etmiş olmaz ya Resulallah deyince Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yapacağı fenalıklardan komşusu güven içinde olmayan kimse buyurarak çok önemli bir noktaya komşuluk münasebetlerinde ne kadar titizlik içinde olunması gerektiğine işaret etmektedir. Diğer bir rivayette ise yapacağı fenalıklardan komşusu güven içinde olmayan kimse cennete giremez buyurulmaktadır. Yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Ey Müslüman kadınlar! Komşu hanımlar birbiriyle hediyeleşmeyi küçümsemesin. Alıp verdikleri şey bir koyun paçası bile olsa. Söz konusu hadiste Allah Resulü kadınların komşuluklarına dikkat çekiyor. Zira günümüzde de geçerli olan bir durumdur ki daha çok komşuluk ilişkilerine kadınlar muhatap olmaktadırlar. Hal böyle olunca da alıp vermeyi, ikram etmeyi daha çok onlar organize ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asırlar ötesinden adeta evlerimizin içine kadar misafir olup yüreklerimize hitap ediyor. Komşular arası ilişkilerdeki yanlış uygulamaların bize kaybettirdiklerini bildirerek bize cehennemden korunma yollarını gösteriyor. Komşular arasında bazen hediyenin veya verilen bir şeyin küçük görülmesi gibi hoş olmayan durumlar olabiliyor. Bunun açıkça ifade edilmesinin nahoş bir durum olduğuna dikkat çekiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Allah için verilen şeyin büyüklüğü veya küçüklüğünün bir öneminin olmadığına vurgu yapan Allah Resulü, bu küçük şeyi alan tarafın onu küçük görmemesi gerektiğini belirtiyor. Değerli dostlarım, yine Peygamberimizden en çok hadis rivayet eden sahabelerden Ebu Hureyre rivayet ediyor. Hiçbiriniz duvarına ağaç, yani çivi, demir vesaire çakmak isteyen komşusuna engel olmasın. Ebu Hureyre hadisi rivayet ettikten sonra oradakilere, neden bu sünneti yerine getirmekten çekiniyorsunuz? Vallahi ben bu sünneti size benimsetene kadar uğraşacağım demişti. Yine Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusunu rahatsız etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirini ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya faydalı söz söylesin veya sussun. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anha rivayet edildiğine göre o bir gün Efendimiz'e, ya Resulallah, iki komşum var, hangisine hediye vereyim diye sorunca Peygamberimiz de kapısı sana daha yakın olana ver buyurmuştu. Abdullah İbni Ömer'in şu sözü de bu konuda bizlere önemli hatırlatmalarda bulunuyor. Kıyamet günü nice komşular vardır ki komşusu için şunları diyecektir. Ya Rabbi, o bana bildiği güzellikleri öğretmede cimri davrandı ve kapısını bana kapattı. Değerli dostlarım, günümüz Müslümanına çok önemli bir görev hatırlatan ve üzerinde ısrarla durulması gereken muhteşem bir konudur. Müminin görev bilinci, komşuluk bilinci, tebliğ bilinci gibi onu süsleyen ve öteye hazırlayan önemli dinamikleri vardır. Mümin yüreğinde taşıdığı güzellikleri gittiği her yere, irtibatta bulunduğu her yüreğe aktarmakla yükümlüdür. Gözleri yerde, kulakları kapalı, ağzı fermuarlı bir mantıkla yaşayan mümin, bildiği güzellikleri aktarmakta cimri davranan ve kapısını kapatan mümin olarak yerilmektedir. Demek ki insanın elinden geldiği, dilinin döndüğü kadar komşusuna hak ve hakikati anlatma gibi önemli bir görev vardır. Yarın mahşer gününde komşusunun böyle bir hak talep etmemesi için Bugün komşularımızla en güzel şekilde diyaloğa geçip din adına bildiğimiz güzelliklerden onların da nasiplenmesi için güzel bir gayretin içerisinde olmamız gerekmektedir. Ama bunun için o güzellikleri de en başta kendimizin bizatihi yaşaması lazımdır. İnsanın söylediği şeyler çok güzel olabilir ama insan çok güzel bir hayat yaşamıyorsa o zaman anlattığı şeylere karşı çevreden aksi tesir görebilir. Bu yüzden tebliğ ile birlikte temsil etme vasfı da bulunmalı müminde. Bu ise insanın anlattığı bütün güzellikleri nefsinde riyasız bir şekilde yaşaması demektir. Rabbim böyle bir hayatı hepimize nasip buyursun inşallah. Değerli dostlarım, Abdullah İbni Ömer'den nakledilen Efendimiz'e ait İncil'lerden bir söz daha. Allahu Teala'ya göre arkadaşların hayırlısı arkadaşına faydalı olandır. Yine Allah Teala'ya göre komşuların hayırlısı komşusuna faydalı olandır. Tirmizi'de geçiyor bu hadis-i şerif. Komşuda var olan bir nimetten komşunun hakkının bulunduğunu ifade eden bir hadiste şöyle buyuruluyor. Bir adam Efendimiz'e gelmiş ve hiç kıyafeti olmadığını ve yardım isteyecek kimsesi de bulunmadığını söylemişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşusu olup olmadığını sorunca adam komşusu olduğunu ve onun iki kıyafeti bulunduğunu belirtmişti. Bunun üzerine Efendimiz aleyhissalatü vesselam senin hiç kıyafetin olmadığını bildiği halde iki elbisesinden birini bile sana vermedi mi buyurunca adam evet vermedi diye cevap vermişti. Bunun üzerine sevgili peygamberimiz o senin kardeşin değildir cevabını verdi. Adamın biri Abdullah İbni Mesud'a gelerek şöyle demiştir. Benim bir komşum var. Bana eziyet verip küfrediyor ve yolumu daraltıyor. Bunun üzerine Abdullah İbni Mesud ona şöyle cevap vermiştir. Git, o senin hakkında Allah'a isyan etmişse sen onun hakkında Allah'a itaat et. Komşu hakkı sadece onlara eziyet etmemekten ibaret değildir. Aynı zamanda onların eziyetlerine de tahammül etmelidir. Çünkü sadece eziyet etmemekten ibaret olsa diğer tarafı da eziyet etmemesiyle bunun karşılığı verilmiş demektir. Burada herhangi bir hakkın eda edilmesi söz konusu değildir. Hatta komşunun eziyetlerine tahammül etmek de kafi gelmez. Bunun yanı sıra kişi onlara karşı şefkatli olacak ve kendisine eziyet eden komşusuna iyilik yapacaktır. Zira şöyle denilmiştir. Fakir komşu kıyamet gününde zengin komşunun yakasına yapışarak onu Allah Teala'nın huzuruna çeker ve şöyle der. Ya Rabbi, şu kuluna sor, beni niçin mahrum etti? Niçin kapısını yüzüme kapattı? Bir kişi Resulullah'a gelerek şöyle demişti. Ya Resulallah, iyilik mi yoksa kötülük mü yaptığımı nasıl anlayabilirim? Bunun üzerine Peygamberimiz şöyle buyurdu. Komşuların sana iyilik yaptığını söyledikleri zaman iyilik, kötülük yaptığını söyledikleri zaman da kötülük yapmışsın demektir. Burada şu iki olayı da arz etmek istiyorum değerli dostlarım. İbni Mukaffa bir komşusunun borcundan dolayı evini satmak istediğini haber aldı. Kendisi ara sıra onun evinin gölgesinde otururdu. Eğer komşum yokluktan dolayı burasını satıyorsa onun gölgesine gereken hürmeti göstermemişim demektir diyerek evin değerini komşusuna verdi ve ona evini satmamasını söyledi. Ebu Cemre Hazreti Hasan'a kendisinin bir komşusu olduğunu, ancak onun tartıda noksan ölçtüğünü, içtiğini, kadınlarla gerekli gereksiz çok konuştuğunu söyleyerek onun öldüğünü, bu durumda ne yapması gerektiğini sormuştu. Bu soruya Hazreti Hasan, git onun cenazesini hazırla, yıka ve namazını kıl. Çünkü bu Müslümanın Müslüman üzerindeki son hakkıdır. Bir kişi evindeki farelerin çokluğundan şikayet etti. Kendisine bir kedi tutması tavsiye edildiğinde şöyle dedi. Hayır, kediyi gören farelerin komşumun evine kaçmalarından korkuyorum. Böylece kendi nefsim için istemediğim bir şeyi komşularım için istemiş olurum. Söz konusu olayın gerçek olup olmaması bir yana, ifade ettiği mana, anlattığı incelik açısından değerlendirildiğinde alınacak çok ibretler olduğunu düşünüyoruz. Değerli dostlarım, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam filan kadın bütün gün oruç tutuyor, geceleri de ibadetle geçiriyor fakat komşularına eziyet ediyor denildiğinde o ateştedir buyurdu. Yine Efendimiz'e namazlarının sadece farzlarını kılıp farz olan sadakayı veren fakat komşularına eziyet etmeyen bir kadının hali sorulduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun cennette olduğunu haber vermiştir. Asıl olan yaşarken Allah'ın kullarına Allah'ın istediği şekilde davranabilmektir. Cenab-ı Hak gerektiğinde kendi hakkından vazgeçebilir ama kullarına zulmetmeyi asla karşılıksız bırakmaz. Hayata bir de bu yönden bakacak olursak özellikle günümüz şehir hayatında her gün onlarca olayla karşılaşabiliyoruz. Sokaklar hiç kimsenin yalnız başına kullandığı alanlar değildir. Topluma mal olmuş alanlardır. Demek ki insanların oradan geçip gittikleri dikkate alınacak, tepeden silkelenen bir halının, bir battaniyenin üzerine bulunan büyük küçük bir sürü artığın sokaktan geçen insanın kafasına boca edilmesi de bir kul hakkı ihlali olduğu asla akıldan çıkarılmayacaktır. Yine aynı şekilde otobüste, markette, hastanede, sokakta, hasılı insanların yaşadığı her yerde kimse bakışlarla, hal ve tavırlarla, sözlerle taciz edilmeyecek. Bunun bir kul hakkı ihlali olduğu insanımıza daha küçük yaşta belletilerek toplumun huzur ve selameti sağlanacaktır. Rabbim komşularla güzel ilişkilerde bulunmayı, erdemli bir insan olmayı, zulmetmeden, insanlara hakaret etmekten, kötü davranışlardan, suyu ahlaktan bizleri, sevdiklerimizi, dostlarımızı muhafaza buyursun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.